Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok sevdiğimiz ve çok saygı duyduğumuz sanatçımız olan Barış Manço'nun hayatından ve kendisinden bahsedeceğiz.
Dudağımda son bir türkü gül pembe, hala hep seni söyler, seni çağırır gönül.
Barış Manço, İstanbul'da bin dokuz yüz kırk üç yılında doğmuştur. Asıl adı Mehmet Barış Manço'dur. İkinci Dünya Savaşı'nda doğduğu için ailesi ona Barış ismini vermiştir. Türkiye'de Barış ismini alan ilk kişidir.
Yaz dostum su üstüne yazı yazsan kalır.
Mehmet Barış Manço sadece bir sanatçı değil, aynı zamanda Türk aranjör, söz yazarı, televizyon program yapımcısı ve sunucusu, köşe yazarı ve kültür elçisidir.
Yaz dostum bir dünya ki haklı haksız karışmış. Yaz dostum bir dünya ki haklı haksız karışmış.
Türkiye'de rock müziğin öncülerindendir.
Yaz dostum boşa koysan.
Anadolu'da ise rock müziğin kurucusu arasında yer almaktadır.
Yine yol göründü gurbete. Güz geldi, yapraklar döküldü.
Barış Manço'nun bin dokuz yüz altmış iki yılında Harmoniler Orkestrası ile kaydettiği D S A ve D J adlı şarkılar ile Barış Manço'nun ilk besteleri olan bin dokuz yüz altmış yedi yılında yayınlanmış Kol Düğmeleri ve Seher Vakti adlı parçalardır.
Hatırlarım bugün gibi sessiz geçen son
Barış Manço daha sonra sanat alanında ilerleyip daha farklı, daha heyecanlı, herkesin ilgisini çeken müzikler ve herkesin ortak alan bulabildiği programlarda yer almıştır.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Aynı zamanda bestelediği iki yüzün üstünde parça ile kendisine on iki altın ve bir platin kaset ödülü kazandırmıştır. Ek olarak onursal oğul unvanı almıştır.
Göz göze geldiğimiz o anda, sanki dilim tutuldu bir anda, konuşamadım karşında.
Barış Manço, halk edebiyatından ve halk müziğinden beslenen mükemmel eserler yaratmıştır. Yarattığı bu eserler bizleri derinden etkilemiştir. Barış Manço tam bir sevgi insanıdır. Dünyanın sevgi üzerine kurulu olduğunu düşünür ve bunu sanatlarında da bize yansıtır. Örneğin Gül Pembe, Bugün Bayram ve Süper Babaanne'dir.
Süper babaanne, seni çok seviyoruz. O büyük aşkları inan biz de yaşıyoruz.
Barış Manço o dönemden bu döneme yaptığı eserlerle hala bizi derinden etkilemeyi başarıyor ve sanatları asla eskimiyordur.
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha ha ha.
yirmi altı yıl önce vefat etmesine rağmen kalplerimizde yerini almıştır.
Bahçede hanım eli, sen ettin beni deli.
Ey Barış Manço, seni sevgi ve rahmetle anıyoruz.
Sabret, gönül sabret, sakın isyan etme.
Bir gün elbet bitecek bu çile, isyan etme. Dört kitaptan başlayalım, istersen gel söze. Orada öyle bir isim var ki kuldan öte, kuldan ziyade. Onu düşün, ona sığın, o senden öte, benden ziyade.